Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bu videoda Pembe Dükkanı'ndan bilmeyenler varsa kanalımda bulabilirsiniz. Pembe Dükkanı'nda güzel bir pembe dükkanın serisi. Pembe Dükkanı'ndan bir kargo sipariş ettim. Cevher TV kargosu. Acaba kargo olarak ne sipariş ettim? Kargo da birazdan gelecek.
Kargonuzu bırakmaya geldik. Dombulu'nun selamı var. O zaman ben paketi verir ve kaçar.
Arkadaşlar söylediğim kargo da geldi. Böyle Cevher TV kargosu. Şimdi inceleyip paketimizi açacağız. Aslında incelemeye de pek gerek yok. Normal bir paket kargo Cevher TV. Pembe bir ışık yansıyor burada. Arkadaşlar hadi o zaman açalım. Şurada bir bant var. Evet. İçinde pembe bir şeyler görünüyor. Hadi çıkaralım. Arkadaşlar Under Wraps LOL Surprise. Ben çok beğendim. Gerçeği gibi aynı. Arkadaşlar ben bunu birine benzettim. Sara. Arkadaşlar saçları falan bence benziyor. Hadi o zaman artık ilk katmanımızdan başlayalım. Parmağımızı cırtlatıyoruz. Evet. İçinden büyüteç çıktı arkadaşlar. Kısa boylu Çinli, buraya baksana. Çok güzel görünüyor. Arkadaşlar ben şöyle şeyler ekledim. Şimdi bunları açıyorum. Evet. Ve şimdi ikinci arkadaşlar açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Evet, şifremiz çıktı. Hadi o zaman üçüncü katmanımızı açalım. Çok merak ediyorum. Evet, şimdi arkadaşlar burada yine özellikler, aslında burada kulağından da su çıkıyordu ama ben onu yapmadım. Arkadaşlar aslında bunda daha farklı bir şifre çıkıyordu ama ben bunu yapmadım. Artık o zaman kutuyu açalım. Çok heyecanlıyım. Evet, ilk sürprizimize ulaştık. Açıyorum.
Evet arkadaşlar, açıyorum. Bakalım ne çıkacak. <gasps> Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Evet, o zaman ikinci sürprizimizi açıyorum. Ne çıkacak acaba? Bunda da biberonu var sanırım. Çok heyecanlıyım. Evet, biberonu böyle kırmızı ve şimdi de kutunun içini açıyoruz. İsim yazıyor arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar böyle bir kulbu vardı ve ben de taktım. Şimdi burada bebeğimiz var. Bu şekilde üstünde LOL yazıyor. Burada da aksesuarı var sanırım. İlk önce bunu açacağım. Bakalım ne çıkacak içinden. Evet arkadaşlar, içinden şöyle kırmızı güzel bir bileklik çıktı. Artık kapsülümüzün içinden bebeğimizi alalım ve açalım. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar ismini doğru okuyor muyum bilmiyorum. Bence Sheepus diye okunuyor. Çok güzel. Hadi giydirelim. <gasps> Arkadaşlar gergedan çıktı. Herhalde filler şaka yaptı. Neyse tekrar kapatalım da LOL geri gelsin. Neyse ki şimdi LOL bebeğimiz geldi arkadaşlar. Şimdi ben hemen kısaca bir tanıtayım. Hadi o zaman birazcık su içerelim. Arkadaşlar LOL'ümüzün özelliği ağlamak ve kulağından su fışkırmak. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, güzel yorum yazmayı ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.